Seda Hanım. Sizlere hayırlı günler
Merhaba.
Çok teşekkürler efendim, sağ olun.
diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi biz bu meseleye Uğur Emek Hoca'nın yazısıyla, onun paylaştığı bilgilerle vakıf olduk ama siz bu konunun üstüne gittiniz, incelediniz, araştırdınız, daha geniş bir herhalde bilgi havuzuna ulaştınız diye tahmin ediyorum.
Daha geniş bir açıklama.
Dün bunu meclisin de gündemine getirdiniz.
Evet.
O yüzden biz sizden dinleyelim istedik burada. Tam da iki bin yirmi üçteki seçim öncesinde bu ihalelerde ne oldu, neler yapıldı bir de burada anlatır mısınız lütfen? Sonra sorularla açarız.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi e, ben e, eğitimciyim normalde ama e, fen bilimleri eğitiminde çok öğretmen yetiştirdiğim için enerji konusunu hep öğrencilerimle de paylaşan bir insandım. E, özellikle yenilenebilir enerji konusunda e, gelişmeleri hep takip ettim. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı iken Ar Ge'yi ilk kuran ve Ar Ge'de de e, enerji konusunu hem e, teorikten gelen akademisyenlerle hem de bizzat içinde bulunan arkadaşlarla hep çalıştık. E, o yüzden de e, yenilenebilir enerjinin ve enerji bağımsızlığının ne kadar önemli olduğunu bilen bir kardeşiniz olarak bu konuları takip ediyordum.
Evet.
E, bu konuyu ilk gündeme getiren İYİ Parti oldu aslında.
Hmm.
E, Sayın Erhan Usta e, yedi Aralık iki bin yirmi ikide, yine e, iki bin yirmi üç on üç Aralık ve yirmi Aralık e, iki bin yirmi üçte Genel Kurul'da ve en son on sekiz Aralık, pardon on sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte de e, plan bütçede bu konuyu tekrar gündeme getirdi. Ama e, bu konunun gün, bu kadar getirilmesine rağmen çok dikkat zannediyorum çekilmedi. E, Fatih Altaylı Bey'le, Sayın Fatih Altaylı ve e, Profesör Doktor Sayın sizin ifade ettiğiniz gibi Uğur Emek'in e, bir e, konuşması oldu. Hatta bir suç duyurusu falan dendi haklarında E P D K tarafından verilen.
Evet. Doğru.
E, ben başka konuları ele alacaktım ama bu konunun bir daha gündeme gelmesi gerektiğini düşündüm. İşte yolda da rastladığım geçmiş dönemden bir <laughs> AK Partili milletvekilinin enerji işiyle uğraştığını söylemesi, ee, işte çok da böyle yenilenebilir enerjinin, hatta ben onlara sordum, dedim ki e, depolama işi her zaman sıkıntıdır. Halen dünyada ticari olarak e, uygulaması olmayan bir konu bu. E, gelişmeler mi oldu diye de sordum kendilerine. Neticede bu konunun gündeme getirilmesinin önemli olduğunu düşündüğüm için dün akşam E, on dakikalık konuşmayı buna ayırdım. Çünkü en fazla yolsuzluğun yapıldığı e, konulardan biri, e, rantın olduğu konulardan biri enerji konusu. E, yani her konuda var da maalesef Türkiye'nin artık cılkı çıkmış bu konuların ama bu konunun bir kere daha gündeme getirilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar üzerinde devamlı e, siyasi partiler olarak, muhalefet olarak durmamız gerektiğine inanıyorum.
Evet. Peki biz e, Şenol Hanım'la e, devam edelim konuşmamıza.
Olayı bir olayı evet olayı bir baştan bir an şey yap.
Olayı anlayalım çünkü güzel bir giriş yaptı e, Şenol Hanım bu meseleye neden e, ilgi duyduğunu, evet yani e, nasıl gittiğini e, bu işin üstüne.
Evet. Bilmeyenler için
Peki yaptığınız bu araştırmalar neticesinde Şenol Hanım hangi bilgilere ulaştınız? Bu ihaleler nasıl yapıldı?
ne oldu?
Ne oldu? elli altı milyar dolarlık bir vurgundan söz ediliyor. Bunları da merak ediyoruz tabii. Buyurun devam edelim.
Evet. Şimdi e, bu e, elektrik piyasası yönetmeliğinde, lisans yönetmeliğinde herhangi bir değişiklik yapılmadan e, Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde e, müracaatlar başlıyor. Depolamayla ilgili, yani enerji depolaması, yenilenebilir enerjilerin güneş ve e, rüzgar ener- enerjisinin depolaması ile ilgili e, müracaatlar başlıyor. Hatta e, karlı bir yatırım olmadığı, hatta büyük maliyetler gerektirdiği için de E P D K'daki e, çalışanlar bile e, şaşırıyorlar bu nedir diye. Ama tabii neticede on dokuz Kasım iki bin yirmi ikide kısa bir süre sonra e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu E P D K e, resmi gazetede elektrik piyasası lisans yönetmeliğinde değişiklik yapan yönetmeliğin, yani değişiklikleri yayınlıyor.
Hı hı.
Burada e, yönetmelikte depolama ünitesi yapanlara veya e, üretim yapanlara depolama e, tesisi yapma hakkı veriliyor. Örnek olarak yüz birim üretim tesisi yapan yüz birim de depolama e, tesisi yapmak üzere. Şimdi e, tahsis burada e, olabilir, yani güzel, ama bir yarışmacılık yok. Bir e, ihale açmak yok. Müracaat edilme sırasına göre e, ve bazı ön lisansa başvurmak isteyen kişilerden de geçmişte istenenler istenmeyerek tahsis yönteminin başvuru koşulunda aranan şartı santralın yapılacağı yerde başvuru sahibinin arazi tahsisinin sağlanmış olması ve harcını yatırmış olması isteniyor.
Hı
Şimdi yönetmelik değişikliği olacağının e, duyumunu alan kimler? Eş, dost, akraba, yandaş e,
Kimlerse.
Kimlerse onlar.
bu koşulları önceden yani bildiği için hemen yerine getiriyor ve ayrıcalıklı bu kişiler e, yönetmelik değişikliği öncesi e, bankalarda bankalara lisans başvurusu için gerekli olan e, harç miktarını yatırarak hazine arazileri veya işte buldukları arazileri, uygun olan yerleri, arazilerine tahsisat izinlerini alıyorlar.
Tahmin ediyoruz. Evet.
Şimdi firmalar arasında bir yarışma olmuyor her şeyin ötesinde. Ee, yönetmelik çıkmadan, yönetmelik çıkmadan müracaat edenler ile yönetmelik çıkar çıkmaz hazırlıkları tam olan online başvuran, evet kim haber almışsa hızlı bir şekilde işlemlerini tamamlıyor.
Kim haber almışsa işte onlar.
E, kamuoyundan bilgiler gizlenmiş vaziyette falan. Yani bu iş çok e, ilgi çekici bir şekilde, çok hatta yine bir söylenti, onu tam kesin kesinliğe kavuşturamadık ama e, otuz bin megawattlık e, bu projede yerine üç yüz bin megawattlık ön lisans başvurusu yapılıyor.
Evet. Hı.
Bu bir söylenti ama yani bundan tam...
Şenol Hanım, E P D K bu haberlerden ve iddialardan sonra bir açıklama yayınladı. O da aksine diyor ki kimsenin haberi olmadan ön lisans dağıtıldığı iddiaları doğru değil diyor. Ee, öncelikle E P D K'nın bir gecede yönetmelik çıkarması, bunu resmi gazetede yayınlatarak yürürlüğe sokması mümkün değildir diyor. Ve şu kısım da önemli, onu size sormak isterim.
Hı hı.
E, zaten kanunla hükümler belirlenmiştir. E, ilgili kanunla depolamalı res, G E S ön lisans süreçlerine yönelik ihale ve yarışma yapılmayacağı, ölçüm zorunluluğunun dahi istenmeyeceği zaten hüküm altına alınmıştır deniliyor.
Ama şimdi bakın e, şeyden önce yönetmelik e, düzen e, yayımlanmadan önce bu şeylerin yönetmelikte bunların çıkacağının haberini alan kişiler müracaat ediyor. Bakın sektördeki insanlarla konuştuğum için söylüyorum.
Hı. Evet.
Sektörün haberi yok böyle bir şeyden.
Piyasaya açıklanmamış.
Çok e, hızlı bir şekilde gelişen olaylar.
Evet. E, buyurun.
Şimdi e, bakın enerji, enerji sektöründe e, diyelim ki işte E P D K bu otuz bin megawatt e, kapasiteye sahip lisansları alanları bu santralleri kuracak mı diye sormak lazım. Aslında böyle bir mümkün değil. Yani beş yüz alan var, üç yüz alan var, iki yüz megawatt alan var.
Hı.
Bu ikinci el piyasası çok yüksek bunun. Ee, yine sektördeki arkadaşlarla görüştüğümde e, en az e, bir megawatt, e, bir megawattın iki yüz bin dolar oldu.
Hı hı.
E, hatta yerine göre üç yüz bin dolar olduğu söyleniyor. Yani otuz bin megawatt olarak değerlendirdiğimizde e, durumu en az altı yedi milyar e, dolarlık bir rant alanı oluşmuş Seda Hanım.
Evet. Evet.
E, Türk parasıyla şu andaki kura değerlendirdiğimizde iki yüz yedi milyar dolarlık bir, pardon dolar, iki yüz milyar T L'lik bir e, rant alanı oluşmuş oluyor.
T L.
Evet.
Yani satışların çok rahat olduğu. Biraz önce bir şey söyledim, bilmiyorum belki hani e, dikkat, dikkatinizden kaçmış olabilir diye bir daha tekrar etmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi yani yüz birim örnek veriyorum. yüz birim e, enerji e, depolama tesisi, aha, ilk önce üretim tesisinin yanında yüz birimde e, enerji depolama tesisi konusu diyelim.
Hı hı. Evet.
Henüz daha böyle e, bir depolama imkanı pratikte ve ticari olarak mümkünatı yok.
Yok. Elektrik depolanamıyor.
Söylemek istediğim. Ha, onun için diyorum ki göreceğiz çok yakın zamanda, o konuşmamda da o akşam ifade ettim.
Takipçisi olacağız diyorsunuz.
Ee, yani olmasa yani bu çok yakın zamanda belki yapmayabilirler ama e, yönetmelikle depolama konusunu minimize edeceklerdir.
Takipçi. Evet. Evet.
Çünkü gerçekten e, şey konu e, ama bu arada birileri zengin olacaktır.
Ah, ona şüphe yok.
Şimdi size başka bir şey bir şey daha söylemek istiyorum. Yani bu enerji konusunda bakın kimler enerji konusunda. Bir kere Beşli Çete enerji konusunda çok büyük yatırımları var ve çok büyük paralar kazanıyorlar. Elektrik enerjisi Türkiye'de e, gerçekten baktığımızda biliyorsunuz e, nedir? Üretimdir, iletimdir ve dağıtımdır. Üretimin yüzde seksen beşi, belki daha fazlası, yani benim bildiğim kadarıyla özel sektör tarafından yapılıyor.
Evet.
İletim yüzde yüz kamuda, dağıtım yüzde yüz e, özel sektörde. Şimdi baktığımızda e, bütün büyük iş adamları, büyük ihaleler alan iş adamlarının hep enerji şirketleri var. Çünkü iyi para kazanıyorlar. Bakın bir kuruşluk faturalara e, zam yapıldığında, toplam enerjiye bakıldığında, yani elektrik e, faturalarının toplamına bakıldığında iki buçuk milyar yapıyor. Yani bir kuruştan söz ediyorum Seda Hanım.
Evet.
O yüzden çok karlı bir iş. Bir de bu işte çantacı deniyor ya, bu ikinci el alıp
İnanılmaz rakam.
Hı.
Birilerine şirketi devretme konusu e, AK Parti zamanında çıktı zaten, onlarla birlikte geldi.
Evet.
Böylelikle şirket devri, enerji şirket devri söz konusu, başka konular da var ve böylelikle e, arada hiç havadan, hiç şey yapmadan devletin, milletin parasını bu şekilde kolay yoldan zengin olan bir sürü insanla karşı karşıyayız.
Kolay yoldan zenginleşmeye dönüştürmüşler. Evet.
Yani yazık, hiç doyumsuzluk söz konusu, doymak bilmediler. Halen bu şeyleri, yolsuzlukları, bu talanı yapmaya devam ediyorlar Seda Hanım.
Evet. Şenol Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırıp yayınımıza katıldığınız için, bu bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz de gündemde tutmak istedik. Belki çok kısa bir zaman diliminde söylediğiniz gibi görmeyeceğiz ama e, bakalım yani e, ne zaman, ne şekilde fikri takibini yaptığımızda neler çıkacak ortaya. Çünkü büyük bir rant alanı oluşturulmuş burada belli ki. Çok teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum konuyu ele aldığınız için. Bu konuların çok sık görüşülmesi ve konuşulması söz konusu olduğunda belki bu arlanmaz, utanmaz insanlar biraz daha geri adım atarlar diye düşünüyorum. Ben iyi yayınlar diliyorum.
Umarız. Umarız.
Ee, görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ediyoruz.